Evet arkadaşlar, Uluslararası Ticaret İşlemleri üçüncü dersine hoş geldiniz. Bugün temel ticaret kuralları ve uygulamaları dersini işleyeceğiz. Konusunu işleyeceğiz. Ee, uluslararası pazarlarda neler farklı öncelikle? Uluslararası düzenlemelerde farklılık gösteren şeyler, uluslararası imzalanan ticari işbirliği, gümrük, gümrük anlaşmaları, Birleşmiş Milletler Anlaşmaları, D T O Anlaşmaları, Milletler Arası Ticaret Odası Bülteni. Ulusal mevzuata gelecek olursak ihracat mevzuatı, ithalat mevzuatı, teşvik mevzuatı, gümrük mevzuatı, kambiyo mevzuatı ve vergi mevzuatı farklıdır arkadaşlar. Pazarlama tedarik kısmında stratejik yönetim, pazar araştırma, hedef pazar seçimi, giriş ve rekabet stratejisi, pazarlama karmasının oluşturulması, tedarik havuzu, teklif toplamak, müzakere. Operasyona gelecek olursak da mevzuat, sipariş ve sevkiyat takibi, gümrükleme, ödeme takibi, raporlama farklılık gösterir arkadaşlar. Uluslararası pazarlama yol haritası. Öncelikle arkadaşlar hedef pazarı seçiminden bahsetmiştik daha önceki konularımızda. Birinci videoda olması lazım izlediyseniz eğer. Hedef pazar seçimi yapmak çok önemli arkadaşlar. Hedef pazarda tanıtım faaliyetleri yapmak, ihracat operasyonunu yönetmek, satış sonrası hizmetleri gerçekleştirmek, hedef pazardaki rekabeti izlemek, yönetmek. Bunlar uluslararası pazarlama yol haritasıdır arkadaşlar. Bu adımları izlememiz gerekiyor. Sözleşme nedir? Farklı çıkar ve amaçları güden en az iki tarafın bir hukuki netice doğurmak amacıyla birbirini yönetmeleri oluşan yazılı ve imzalı metne sözleşme deniyor arkadaşlar. Diğer bir konu ee, ödeme şekilleri, peşin, vesait mukabili, mal mukabili, akreditif şeklinde ödeme şekilleri vardır arkadaşlar. Ticarette serbest bölgeler. Serbest bölge nasıl kurulur? Serbest bölgeleri kurmak için bazı yapmamız gereken sorumluluklarımız var arkadaşlar. Serbest bölgede şirket veya şube kurarak faaliyet göstermek isteyen yerli veya yabancı sergiciler tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz dört sayılı genelge uygun olarak hazırlanan ana sözleşme taslağı, faaliyet ruhsat müracaat formu ve forma eklenmesi gereken evraklarla birlikte Ticaret Bakanlığı'na gönderilir. Ticaret Bakanlığı tarafından başvuru ilişkin uygunluk yazısı gelmesine müteakip şirket kuruluşuna ilişkin diğer belgelerle birlikte şirket kuruluşu için ticaret siciline başvurulur. Kurulmak istenen şirket Türk Ticaret Kanunu hükümlerine uygun olarak kurulup serbest bölgede faaliyetlere başlayabilir arkadaşlar. Serbest bölgenin amaçları nelerdir arkadaşlar? Bulunduğu ülkenin siyasi sınırları içerisinde yer almasına rağmen o ülkenin yürürlükte olan ticari ve iktisadi hukuki kurallarının mevzuatının tamamı ya da bir kısmı dışında kalan ve aynı zamanda gümrük hattına dahil olmayan uluslararası liman ve havaalanı yakınındaki kurulan bölgelere serbest bölge diyoruz biz arkadaşlar.
Ee, serbest bölge kavramı özellikle Türkiye gibi istihdam sorunu ve ekonomik dalgalanma yaşayan ülkeler için büyük avantajlar sunmaktadır arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ee, serbest bölgelerin ülkemiz adına avantajları nelerdir? Buna gelecek olursak bölgede faaliyet gösteren işletme için vergi indirimi veya belirli bir süre için kamu vergilerinden tam muafiyet sağlar. Deniz, hava ve kara limanları yoluyla malların taşınması, hareketlerinin bağlanmasına izin veren yüksek düzeyde bir altyapı oluşturur. Ürünlerin saklanması, muhafazasını kolaylaştırır. Stratejik coğrafi noktalar oluşturur. Dünya coğrafyanın, dünya coğrafyasının kilit noktalarında bir serbest bölgenin kurulması daha fazla sayıda ekonomik faaliyeti arttırır. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.